Zeynep, Zeynep, ya Zeynep, ne, ne düşünüyorsun ya? Hiç, hiç deme. Sana da sandviç yapayım mı? İstemem. Ama yeter artık ya. Yemiyorsun, içmiyorsun, konuşmuyorsun. Ya bir ağzını aç, bir şey söyle. Ne söyleyeyim? Aynı mi söyleyeyim yine. Hayır. Mesela Kerem'e ne hediye alacaksın? Dalga geçiyorsun herhalde. Yo. Yeni yılın kutlu olsun. Sen ne yaptın ya? Yeni yılın kutlu olsun. Ya. Sen ne yaptın ya? Yeni yılın kutlu olsun. Ya Zeynep, sen ne yaptın ya? Zeynep. Zeynep. Ya Zeynep. Hı. Ya yine nereye daldın gittin? Hediyelere. Yani Kerem'e ne hediye vereceğimi düşünüyordum. Oo. Ne hediye vereceksin peki? Vallahi henüz karar veremedim. Seçenekler arasında bir yavru köpek var. Bir göl yazı elması var. Bir de masal kitabı var. Kerem ile Zeynep. Hmm. Masal kitabı. Hmm. Artık herhalde şimdi başlasam böyle bir elli yaşımda falan anca bitiririm. Oh be sonunda gülebildin. <laughs> Eskiden bir sürü liste yapardım ben. Yeni yıldan ne bekliyorum. Ne istiyorum. Alt alta sıralardım. Sayfalar doldururdum. Bir türlü bitmezdi isteklerim. En üstte de hep babama kavuşmak istiyorum yazardım. Şimdi önümde bomboş bir kağıtla oturuyorum. Ama yazamıyorum. Onun yerine başka şeyler düşünüyorum. Mesela kalbini kırdığım kişilerle barışmak. Listenin en başına bunu yazabilirim. Yeni arkadaşlar edinmek. Zengin olmak. Sevdiklerimden hiç ayrılmamak. Başarılı olmak. Güzel sürprizler yapmak, sevdiklerimi mutlu etmek. beni dinleyen, derdimden anlayan, yüzümü güldüren kadına. İyi ki varsın. Yeni başlangıçlar yapmak. Mutlu olmak. Ben bu sene liste yapmayacağım. Oluruna bırakacağım bu yıl. Zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Gerçekten. Ben bu yıl her şeyi oluruna bırakacağım. Yakaladım. <laughs> nereye gidiyorsun? Ya bir işim var yarım saatliğine geleceğim. Yarım saat mi? Ama yetmez ki yarım saat. Ne yetmez? Hani bana hediye falan bakarsın diye dedim. <laughs> Aklın fikrin hediye <hidayede>, dedi mi? <laughs> ya ama hani öyle bir şey söylemek istemedim. Tabii bakacaksan da ben engel olmayayım sana. Peki madem. Aa, Nereye gidiyorsun sen? Benim sete gitmem lazım hemen. Hani set yoktu bugün? Biliyorum hayatım ama teknik bir sorun çıkmış. O yüzden iki sahneyi tekrar çekmemiz gerekiyor. Yahu yılbaşı günü set mi olurmuş ya? Ya biliyorum hayatım ama yayın o kadar az kaldı ki herkes çok özeniyor. Ne olur lütfen. Hadi. Anla beni. Şimdi beni bekliyorlar. Çıkmam lazım. Akşamüstü altı gibi gelirim ben herhalde. Asbenallah. Neyse ben de çıkıyorum hadi. Tamam. Döneceğim. Görüşürüz. Tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.